Biz çıkıyoruz abi. Her şey konuştuğumuz gibi, tamam mı?
Tamam, Özlem'i bulacağız. Ama sen sakin olacaksın. Söz ver.
Tamam.
Keşke biz de gelseydik Mustafa.
Yok abi, siz evde kalın. Özlem'in hayatını riske atamam. Yürü.
Volkan, hadi biz de gecikmeyelim.
Bak, önce şurada olacaksın. Ben seni aradığımda buraya geleceksin. Ama sakın daha fazla ileri gitme.
Tamam.
Onlar şu tarafta olacak. Sen şu atkıyı sıkıca sar, sakın yüzünü açma, tamam mı?
Tamam. Umarım Özlem olmadığımı çakmaz.
Uzakta olduğun sürece sıkıntı yok. Başka bir şey yapmayacaksın zaten. Ben seni izliyor olacağım.
Tamam.
Mustafa Ayfer'in dediği yerde beklerken biz de parkın içinde Özlem'i ararız. Fotoğraflar yanında mı?
Yanımda abi.
Hadi Aslı.
Her şey tamam. Senin hesabını görelim. Sıra Özlem'e de gelecek Mustafa.
Neredesin? Getirdim Cenk'i.
Aferin sana.
Özlem nerede?
Yavaş yavaş göle doğru yürü. Çöpün oradaki bankta dur. Arayacağım yine.
Yürü.
Vay Ayfer'im. Hep demişimdir senden korkulur diye. Eski numaramızı unutmamışsın.
Mırıldanma, yürü yürü.
Ya Volkan, bu iş böyle olmayacak. Ayrılalım. Sen şu taraftan git, olur mu?
Tamam abi.
Kimi görürsen sor, tamam mı?
Nerede Özlem?
Parkın yukarısına bak. Birazdan göreceksin. Dediğim yere doğru git ama sakın yaklaşma fazla.
Simitçi! Simitçi! Kardeşim. Ee, kusura bakma. Şu fotoğraftaki kızlardan birini parkın içinde görmüş olabilir misin?
Ablacığım merhaba. Ya bu e, iki kadını gördünüz mü?
Görmedim.
İyice bir baksanız.
Görmedim.
Tamam ablacığım, sağ ol.
Şunu tam olarak anımsayamadım ama e, şu kadın bir yarım saat önce buralardaydı. Yanında bir kız vardı. Sonra şuradan şöyle yürüdü.
Emin misin? Bu muydu?
Evet, eminim buydu.
Sağ olasın. Ha Volkan. Ayfer parkın dışına çıkarken görülmüş. Yanında da bir kız varmış. Sen ona bakıver. Özlem mi değil mi bilmiyorum.
Tamam abi, tamam.
Gördün mü Özlem'i? Ha ama yalnız diye sakın heveslenme. Ona doğru çevrilmiş iki namlu var. Cenk'i bırakmazsan bu Özlem'in son görüşün olur.
Özlem'e bir şey yapmayacağını nereden bileyim?
Güvenmek zorundasın Mustafa, güvenmek. Başka çaren yok.
Affedersiniz. Bu fotoğraftaki kızları görmüş olabilir misiniz?
Hayır, görmedim.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cenk'i bırak, ben de Özlem'i bırakayım.
Biraz daha yaklaşsın, göremiyorum.
O sana yaklaşırsa ya da sen ona doğru gidersen Özlem ölür.
Özlem olduğunu nereden bileyim? Yüzünü göremiyorum.
Kaç yıllık sevgilini tanımıyorsan o senin sorunun.
Tamam bak. Yüzünü görebileceğim bir yere yaklaşsın. Cenk'i bırakayım hemen.
Pazarlık yok. Cenk'i bırakmazsan Özlem ölür.
Tamam. Tamam öyle olsun.
Volkan, bulabildin mi Özlem'i? Buralarda bir yerde olması lazım ya.
Abi başka gören yok mu ya? Ben Mustafa'yı arıyorum, sürekli telefonu meşgul.
Vallahi gördüğüm herkese soruyorum.
Akıllı ol.
Özlem. Bir dakika bir dakika. Hayırdır nereye?
Bırak, bırak kolumu ya, bırak!
Yürü dedim sana. Yürü. Gel buraya. Dur!
Ayfer! Hayır, hayır, hayır. Ayfer! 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 Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ayfer! Hayır, ölemezsin hadi. Ayfer! Aç gözlerini. Ayfer, aç gözlerini. Ayfer, hayır, ölemezsin, hayır. Ayfer. Üzme kendini Mustafa. Senin bir hatan yok. Sonuçta Cenk vurdu onu.
Abi, senin yapacağın bir şey yoktu. Yani sen de kendi canının derdine düştün.
Haklısınız, yapacak bir şey yoktu. Ama keşke ölmeseydi.
Cenk her şeyi anlatmış zaten. Hoş o da ölmekten beter oldu. Hayatı hapiste geçecek.
Bu arada o yakaladığım kız ifadesini verdi. Kapıdan duydum. Ayfer tutmuş abi.
Herkes hak ettiğini buldu. Ama biz Özlem'i bulamadık bir türlü.
Emel teyze de bir şey bilmiyor. Nereye gider bu kız anlamadım ki.
Yani ben aklıma getirmeyeyim diyorum ama... Ayfer ya Özlem'e bir şey yaptıysa abi.